Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizle inek, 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 inek. Çabuk ol. Ya inek sen bizi nasıl buldun inek? Ama ben buraya nasıl bineyim? Hadi çabuk geç.
Hızlı gitme.
Ama inek peşimizi bırakma.
O oturuyor ki bir şey yaptığı yok onun.
Arkadaşlar şimdi marketten bir şeyler aldık. Dönercinin oraya gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada Ravza'yla penaltı yarışması gelmesini istiyorsanız dönercinin orada.
Ya istemeyin artık.
Like atın. Like atın arkadaşlar.
<clears throat> Vallahi bıktım ya, bıktım bıktım, maçları sevmiyorum. <clears throat> Nefret ediyorum şu maçlardan. Şuna bak, önden gidiyor ya. Gazından içeceğim.
Ravza elin dondu mu?
Dondu da bu yazda çok iyi.
Ha?
Yazda da çok iyi.
O tarafı Dubai'de bizden biri götürmüş onu. Yani çok kurabiye gibiymişler onu. Fenerbahçe neredeyse Texas çıktı. Aynen moruk. Aynen. Arkadaşlar bakın yenilikler. Sizleri çok güzel. Burada.
Şuraya çekeyim. Oh be gölge.
Arkadaşlar. Ravza da yiyeceğini aldı. Birlikte yiyeceğiz.
Ben jelibonu hep böyle açarım. Sen?
Ben direkt şimdi diye açıyorum.
Şuna bak.
Oho.
Al kolalıyı sen ye, ben sevmiyorum.
Hı?
Kolalıyı sen ye.
Yumurtalıları da. Şu yumurtayı deneyeyim, diğerini sana ver. Punch punch.
Arkadaşlar size kalplerimi yolluyorum.
Benden de size yumurta. Bunu da kalp olarak sayın.
Hmm. Hmm.
Açayım.
Hı?
Açayım.
Aç.
Yine bu oyuncaktan çıktı. Benim. Benim olsun.
Hayır.
Ne oluyor? Senin var.
Hı hı.
İstiyorum ama.
Ya ne yapayım, kaybetmeseydin.
Ben bir kere bundan alacağım. Yumurta geldi yine. Yumurta acık. Video baş. Geçen yine buraya gelmiştik. Hala şu çöpler duruyor değil mi?
Zaten onları alacağız biz. Bir dakika, sıkamadım. He, takamamışım ki.
Uhuhu.
Poşetimizin içine koyalım. Şunu da şuraya koyayım. Aa.
Aç. <laughs> Yesene. Birileri de gelmiş buraya. Biz mi geldik?
Ne?
Biz mi geldik de bunu buraya attık?
Yo.
Başkası mı?
Başkaları gelmiş.
Efe gelmiş. Al. İçimine var bir de.
Hı?
İçimine.
İçimin.
Hı hı.
Ay çok güzel.
Isırayım mı?
Sıcakta bir de erimiş, çok güzel gidiyor.
Ayıcık. Kokusu mu?
Bir de şuradan güvenlikler gelirmiş.
Hemen yine de gazozumu alıp diğer taraftan çıkardım.
Sen ne yapardın?
Hı?
Sen ne yapardın?
Az önce
He.
bir saniye önce söyledim ya.
Ben olsaydım video çekiyorduk derdim. Hı. Buraya gel. Buraya gel. Tiksinme benden. Ben de üstümde bir şey varmış gibi niye böyle duruyorum? Alım. Mik mik.
Bak.
Hı.
Dur bir dakika. Az diğerlerini. Bakalım ayıcık reklamındaki gibi hopluyor mu? Yo.
Ayıcık reklamını.
Onlarınki bak şöyle tam şöyle bak parmağın şöyle oluyor. Bizimki böyle.
Bak. Yemek muhabbetini kapatalım mı?
Şu oyuncağımı alayım. Biraz gel.
Hı.
Kamerayı al.
Şu son jelibonumu da alayım.
Çöpleri atalım. Bunun içine. Giderken çöp kutusuna atarız. Başka bir yerde çöp var mı? Burada kameralar var mıdır acaba?
Yok, ben bir kere gelip baktım.
Azra şunları versene.
Ben bir kere gelip baktım, yok.
Hı? Arkadaşlar poşetimiz dolu. Çok çöp var.
Bak göster.
Dubai çikolatası yemişler.
Sen yedin ya.
Ha?
Sen yedin ya.
Ben mi yemiştim ya?
Evet.
Aha jelibon da.
Buraya çöpçü olarak gelelim biz.
Bence her hafta bunun videosunu çekerek şey yapalım. Tamam. Çöp. Poşetimiz hazır.
E keşke şu kapılar açılsa da ya.
Hı?
Şu kapılar açılsa da içeri girsek. Bir daha gelirken dua edelim, belki açılır.
Bak of.
Sen hiç Nescafe, sen hiç Nescafe içtin mi?
Arkadaşlar Razı su içti. İçtim. Sen de içtin değil mi?
Evet, ben de içtim. Sen kaç tane içtin?
Bilmem bir 5 kez falan. Çok Nescafe içmiyorum ben.
Ben iki kere içtim. Tadını aşırı beğendim. Bir kere babam aldı, ben tat test yaptım, çok beğendim.
10 üzerinden kaç verirsin?
10 üzerinden 1000. Hatta yıldızlı 1000. Ben buna yıldızlı 1000 veririm.
Bir dakika arkadaşlar. Yuh.
Yuh.
Razı sen bu arada bu detayı fark ettin mi?
Ne dedi?
Buraya bence konser yapacaklar. Arkadaşlar bakın ışıklar donatmışlar.
Aa, ben burada fark etmedim.
Burası valla bizim aldığımız market, Toksöz marketi yemin ederim geçer.
Evet.
Bence buraya market de açarlar üst kata.
Döner Özkat şuraya da merdiven yaparlar.
Hı. Hani burası açık olacak ya. Bak. Bak merdiven de orada. Sen merdiveni fark etmedin mi hiç?
Yok.
Arkadaşlar merdiveni göstereyim biraz daha. Bak, bak, bak.
He. O zaman
Bu arada buranın üst katına market olsa ben hep buraya gelirim.
ben de.
Hem döner yerim.
Artık Toksöz marketi bırakırım ben.
Ben de.
Biraz da videonun sonunda bunu bitirince
Hı.
delilik yapacağım.
Ya bir kere şunu çeker misin?
Hı? Arkadaşlar bu arada part 2.
Evet, part 2.
Önceden 47 dakika çekmiştik. Değil mi Ravza?
Evet.
47 dakika 29 saniye. Oh! Ben videolarımın hepsini ezberlemişim abi.
Saniyelerini say o zaman.
Hı?
Saniyelerini say.
Mesela bu şu an 12. Allah ya. Açmayacağım dedi. Açmayacağım. Açmayacağım. Açmayacağım.
Neyi?
Telefonu yoksa dedem arıyor da şey açarsam kayıt kapanacak. Kayıt kapanacak yani. Oo, burası tuvalet arkadaşlar.
Aa.
Bakın. Tuvalet olacak. Aa, bu arada hep camlardan bakalım. Camlar varsa.
Evet. Kapıda.
Bir dakika, kilitlidir.
Kapıda. Anahtarın yerini gösterse bir güvenlik bize, değil mi? Her gün girerdik içeri. Düşünsene bir güvenlik bizi görülmüş, bütün anahtarları bize verirmiş.
Arkadaşlar içerisi. Camlardan hep göstereceğim size. Aa! Arkadaşlar. Sandalyelerin renkleri çok güzel.
Aman.
Aa, bir de sandalyeleri pofuduklu yastıkla yapacaklar.
Hep buraya gelirim.
Abo. Arkadaşlar bir de büyük sandalyeler de var. En sevdiğim, en sevdiğim.
Bu üç katlı olsa, üç katlı olsa var ya. Bundan sonra ne BİM'e giderim ne şoka.
Aa, bu arada buranın terası da var.
Oha! Hep buraya mı gelirsin yoksa Toksel Market'ten devam mı edersin?
Bura.
Ben de bura. Bir şey diyeceğim. Ben buranın 4 katlı olmasını isterim. Sen?
Hı?
Ben buranın 4 katlı olmasını isterim.
Ben bence böyle kalsın diyorum. Çünkü 4 katlı olursa Allah korusun bir deprem olur.
Hı. Hı.
Deprem olmuş. Bir kere deprem olmuş.
Ev yıkılır bura.
Bu arada deprem olmuş bizim orada.
Hı.
Anne.
Arkadaşlar bizim bu Bartın'da Allah korusun hep akşam deprem oluyor ya. Allah hiç hoş.
Sen görüyor musun? Ha?
Hı hı.
Sarsıntı mı oluyor?
Hı hı.
Ben niye görmüyorum? Gündüzleri hiçbir şey yok.
Evet, hep akşam herkes uyurken oluyor ya.
Ben hiçbir şey hisset... Ama bir kere gündüz de oldu ben okuldayken. Gündüz de olmuş. Annem bana söyledi.
Arkadaşlar inek var.
Lan sen şunu atacağım yine. Atayım mı?
İneğe gelmez ki.
Bakalım. Gel bekle.
Gelmez, asla gitmez.
Bir de gelir mi? Atar istiyorum.
Hı? Arkadaşlar herkes bir like atsın. Bekleyelim. Ravza ondan sonra atacak. Şu anda bir like'ı geçtik mi? Hadi Ravza at. Aa, ineğin arkasına geldi.
Hayır, yanına gel. Şu taşı atacağım.
Evet, taş daha gider. Arkadaşlar bir like'ınızı daha istiyorum. At. Ay.
Yusuf atsın şimdi. Ben...
Hı?
Evet. Gel. Allah'ım ya. Yakınından çekiyorum bu sefer.
Ay, yanından.
Al.
Arkadaşlar ben çok iyi atıyorum.
Al. Şuraya koyuyorum.
Aa, ayağına değdi.
Al.
Hayır, sen niye şey yapıyorsun?
Ben de atacağım.
Tamam, ben son bir kez bunu atayım arkadaşlar. Tamam.
Al.
Ver. Ben
Al.
atacağım taşı aldım elime. Evet. Ravza çabuk ol. Ravza. Çabuk ol Ravza. Ay, başının yanına geldi.
Ne?
Dur bir dakika, 2 mi yazıyor orada? Arkadaşlar 2 yazıyor. Demek ki şu anda 2 like attınız. Teşekkür ederim.
Yaptım.
Sen zaten bir kere bile süttüremedin ki. Ben de atmıştım bir kere. Hadi son iki kere atacaksın. Hı? Hadi son atışın. Attı, olmadı. Al.
Bir kere attım. Gir.
Şu anda durum 1-1.
Geldi mi?
Ama geliyor. Yes!
Geldi.
Poposuna geldi.
Benim şurasına geldi. Al.
Aldım arkadaşlar.
Ben de şunu alayım. Biri geliyor. Taş atıyor şuradan da. Geldi mi?
Arkadaşlar bana öylesine attım. Adam şüphelenmiş diye ileri atıyor diye. Tekrar atacağım. Öylesine arkadaşlar. Şimdi gerçek atabilirim, bilmiyorum. Hayır, daha Ravza attım bitmedi.
Geldi mi?
Ha?
Geldi mi? Sıra bende.
Hayır. Daha benim iki atışım var.
Yok, geçti.
Hayır.
Geçti.
Arkadaşlar geçmiyor. Daha 3 tane attım.
Hı hı.
Geldi. <laughs> Boynuna geldi.
Yeter.
Ya Ravza son atış.
Yeter. Ben atacağım taşı seçtim. Şu koca taş.
Ha?
Şu taş.
He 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 abart. Attırmam ki.
Neden? Hadi.
Arkadaşlar öylesine atacağım çünkü.
Ha.
Arkadaşlar atıyorum.
At.
Evet arkadaşlar şu anda ben 2'yim. Ravza şu anda 1.
Arkadaş.
Bakalım Ravza atabilecek mi?
Bu arada arkadaşlar gördü.
Neye?
Attığını.
Ah, geliyordu.
Dur ben şuradan
Arkadaşlar, ben size direktmen ineği göstereyim. İnek de bana mı bakıyor? Bir dakika, inek nerede? Hı. Biraz da daha çok zor oldu senin atman.
Atacağım taş. Atacağım.
Arkadaşlar o hayır.
Şaka şaka.
Oha. Arkadaşlar, şu anda Ravza iki defa attı. Şu anda üçüncüyü atacak.
Gel.
Gelmedi.
He, sıra sende.
Hayır hayır, videoyu burada bitirelim. Video çok dakika olacak. Arkadaşlar, benim yapacağım deliliği yapacağım şimdi. Al. Yapacağım deliliği yapacağım. Yapacağım deliliği yapacağım. Dur bir dakika.
Seni çekiyorum.
Ravza, anladın mı?
Hayır. He. Şişeyi atsana. Dur. Ya şuraya gel, şuraya. Skaladı.
Ya çıldıracağım ya.
Çıldırıcıyım. Arkadaşlar hiçbir şey atam. Oha. Şunun atı göstersene taşı. Dur. Karton at.
Tamam.
Kendini mi atacaksın?
Evet çocuğum.
Şaka. Eğer beni buradan itersen. Hayır. <laughs>
Şaka şaka, ben öyle bir şey yapar mıyım? Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.